Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bana sıkça sorduğunuz sorulardan bir tanesi olan çiçekliyken saksı değişimi yapılır mı diye soruyordunuz sevgili arkadaşlarım. Ve bunun bir günü var mı diye. Bu tüm çiçekler için geçerlidir bu yapacağımız şimdiki işlem. Bugün çuha çiçeğimizin gördüğünüz gibi <clears throat> üstünde gayet güzel çiçekleri var. Ama saksı değişimi olması gerekiyor. Hani sizlere her zaman söylüyordum. Pazardan ve marketten aldığınız zaman ya da çiçekçiden mutlaka saksı değişimini yapın diye. Ben de bu çiçeğimi aldım arkadaşlar. Şimdi saksı değişimi yapıp kendi toprağım ile kendim yetiştirmeyi düşünüyorum. Bunun için sırf sizlere bunu göstermek için bir tane çuha çiçeği aldım. Şimdi bunun içerisindeki toprağını göreceğiz ve kendimizin hazırladığı toprağı da göstereyim. Ayrıca şunu söylemek istiyorum. Bir sonraki videomda sizlere hep bahsettiğim doğal gübreli topraktan bahsediyorum ya arkadaşlar. Hani köyden getirdiğim diye. Onun iki ayrı, yani hem gübresini, yanmış gübresini ayrı olarak hem de toprağını ayrı olarak bir video hazırlayacağım. Çok merak eden arkadaşlar var, bu toprağı nasıl, nerede temin edebiliyorsunuz diye. Bunu sizlere video olarak göstereceğim sevgili arkadaşlar. Nasıl, ne kadar miktarda gübre ve ne kadar miktarda toprak, çiçek toprağı koyduğumu sizlerle beraber ayarlayacağız bir sonraki videomda. Bugün saksı değişimi yapacağız dediğim gibi. Şimdi çiçekçiden, dışarıdan aldığımız saksılar böyle neredeyse kağıt gibi oluyor arkadaşlar. Bir tutmaya kırılıyor diyebilirim. Hemen şöyle çiçeğimizi hafifçe incitmeden bu şekilde saksısından çıkartıyoruz arkadaşlar. Evet. Bakın. İçerisinde nasıl bir toprak kullanılıyor bilmiyorum ama beyaz beyaz şeyler var. Bunları bu aldığımız hazır çiçeğin toprağını öncelikle şöyle güzelce çıkartalım arkadaşlar. Kendi hazırladığımız toprak ile yapacağız biliyorsunuz. Çünkü çiçeğimiz solacak, ölecek. 2 haftaya kalmaz eğer ki saksı değişimi yapmazsak. Hemen bu şekilde sadece kökünde birazcık kalacak şekilde bırakacağız. Diğer topraklarını boşaltacağız. Mutlaka sizler de hangi çiçeği alırsanız alın, hiç sorun yok. Ama sorun sadece burada, mutlaka toprağını değiştirin arkadaşlar. Sizler de bana yorumlara yazmışsınız. Evet, neden böyle oluyor diye.
Merak ediyordum diye bir arkadaşım yazmış. Hani dışarıdan almış ama eve geldiğinde normal bakımlarını yaptığı halde çiçeği kurumuş, solmuş. Evet, bu çok doğru sevgili arkadaşım. Maalesef öyle oluyor. Orada çok güzel canlı duruyorlar. Pazarda, çiçekçide, markette, her nereden aldıysak işte dışarıda. Ama eve geldiğiniz zaman yaşamıyor. Toprağında mı bir sorun var bilmiyorum. Onlar ne kullanıyor ama biz kendi bildiğimiz topraktan vazgeçmeyeceğiz. O yüzden tüm çiçeklerimizi dışarıdan aldığımız çiçekleri kendi hazırladığımız toprak ile saksı değişimini yapacağız. Evet. İyice topraktan ayıkladık arkadaşlar. Şöyle bakın kökleri. Çiçekliyken de saksı değişimi yapılıyor. Evet. Şimdi şöyle alalım kenara bunları, sonra temizleyeceğiz. Kendi hazırladığımız toprağı ne yapıyoruz? Biraz içinden alalım. Sonra üzerine takviye edeceğiz. Kökünü tam ortaya yerleştirelim. Şöyle yarım saksı toprağıma birazcık can suyu veriyorum. Hemen diğer hazır toprağından ayıkladığımız çiçeğimizi saksımıza yerleştiriyoruz tam ortalama şekilde. Kenarlarını kendi toprağımız ile dolduruyoruz sevgili arkadaşlar. Mutlaka dibine su verin ve aynı şekilde toprağını tamamladığımız zaman da su vereceğiz. Can suyu verelim arkadaşlar. Bu toprak çok etkili. O yüzden sizlere sürekli her videomda söylüyorum arkadaşlar. Bunu ektiğimiz zaman hiçbir çiçek saksı değişimi de yapsak, çoğaltma da yapsak mutlaka tutuyor. Dediğim gibi bir sonraki videomda daha detaylı topraktan bahsedeceğim ve ne kadar miktarda kullanmış olduğumdan bahsedeceğim. Evet, şimdi çuha çiçeğimizi, satın aldığımız çuha çiçeğimizin kendi toprağımız ile saksı değişimini tamamladık sevgili arkadaşlar. Bakın. Bunu ara ara sizlerle paylaşacağım. Hem tuttuğunu hem hiç kurumadığını, solmadığını göreceksiniz inşallah. Evet, şimdi üzerine birazcık da can suyu verelim. Arkadaşlar, bazı arkadaşlarım yorumlarda çok uzatıyorsunuz diyor. Ama şimdi bunu yaparken farkında olmuyoruz. Tamam, biraz vakit geçiyor ama kesmek istemiyorum videoyu. Bu şekilde doğal olarak yapmak istiyorum. Daha detaylı anlatmak istiyorum. O yüzden lütfen bana sitem etmeyin sevgili arkadaşlarım. Sizleri seviyorum.
Evet, can suyunu da verdikten sonra çiçeğimizi ben çuha çiçeklerimi evin içerisinde muhafaza ediyorum arkadaşlar. Yani evin içerisinde böyle serin bir ortamda duruyorlar. Isı olmayan bir odada. Haftada en az 3 kere su veriyorum çuha çiçeklerime. Biliyorsunuz 3-4 saksı çuha çiçeğim var. Bunu dediğim gibi sırf sizlere videoda toprağını değişin. Tüm çiçekleri aldığımız zaman söylüyorum ya bazen arkadaşlar. Nasıl toprak kullanmalıyız? Neden toprağını değişmeliyiz? Bu yüzden aldım bu çiçeğimi. Ama güzel de oldu. Şimdi yeni toprağına kavuştu. Sizler de dediğim gibi mutlaka saksı değişimini, toprak değişimini yapınız çiçeklerimizin. Yoksa bir hafta 10 güne kalmaz bu çiçek solup gidecekti arkadaşlar. Bu her çiçek için geçerlidir. Evet, çuha çiçeklerime vitamin olarak da şimdi ben bunu saksı değişimini yaptım. Toprağını değiştim. Şu an gübreli toprak kullandığım için herhangi bir vitamin vermeyeceğim. Ama sizler şu an için vermiyorum. İlerleyen zamanlarda vereceğim. Ama sizler eğer ki gübreli toprak bulamıyorsanız, sadece çiçek toprağı buluyorsanız, sadece çiçek toprağına ekecekseniz çiçeğinizi mutlaka toprağın içerisine ya yumurta kabuklarını robottan geçirip toz haline getirip toprakla karıştırın ya da dilerseniz çayın posası ya da kuru çay fark etmez. Çay ile toprağı karıştırın. İkisinden birini yaptığınız sürece toprağınız gübreli bir toprak hale gelecek. Sonrasında çiçeğiniz gayet güzel, yemyeşil, sağlıklı bir şekilde bol çiçekli olarak büyüyecek sevgili arkadaşlarım. Bu doğal gübre toprak bulamayan sevgili arkadaşlarım için geçerlidir. Evet arkadaşlar, bugün sizlere dediğim gibi bu videomu hazırladım. Bir sonraki videomda toprağımı göstereceğim. İnşallah bir sonraki videomda görüşmek üzere. Sevgiler.